The battle begins.
I go at will. I find myself strangely drawn to this odd configuration of activity.
Bir blok yapmaya çalışıyorum.
Behold! Very well. Here I am.
Bloklayamadım ya.
Indeed. Commendable notion.
Kanka canını azaltma boş yere.
Strength out of season. We are in accord. Exactly so.
Defrost.
Very well.
Thy life's weight in mana pay.
My turn. Absolutely. I proceed. Commendable notion. Behold!
No sorcery shall claim me.
I raise my game. Destroy. Don't run.
Öldüm, öldüm ya. Yani şu Lich atılan dive'lar yüzünden kaybediyoruz lane'i ya.
With alacrity.
Ha.
Just so.
Ne kadar gereksiz abi.
I go at
Sen
Kes creep'ini, kes anti-mage'ini yani.
Indeed. My move. We are in accord. Here I am. Stay and silence. I venture forth.
5 lord.
Çüş.
Absolutely.
Anti-mage mana falan siliyor. Gıcık ya.
Fair game.
Beni de kestiler.
In pursuit.
Your top tower is under attack.
They deserve no less. I'm out.
Ya yanlış tuşa bastım ya. Aman.
Very well.
Yine kule altındayız abi. Sürekli kule altındayız biz.
I have much to impart. Silence.
Indeed. Attack!
Anti-Mage Silence atacaktım. Kesecektik orada.
With alacrity. Exactly so.
Barat kule fetişi.
After them! Just so. Silence. My move.
Kanka keşke Anti-Mage'e dalsak da Lich'e dalmasak ya. Abi ben üzülüyorum ya böyle olunca.
We are in accord.
Hakikaten üzülüyorum yani. Aynı candalar. İkisi de yan yana.
I proceed.
Silence'lıyız. Vursak ölecek.
Silence. Let the world.
Kanka alta gidebilirsin ya, burada yapacağım bir şey yok.
Kanka Anti-Mage'e dalacaktık orada. Niye Lich'e daldık? Çok kötü yani. Şu Lich fetişimiz yüzünden kaybediyoruz ya. Lich fetişi var resmen oyunda yani. Bak Anti-Mage'e dive atalım keselim. Kabul. Abi E skill'i bir saniye sürüyor. Bozsan ne olacak? Bozmasan ne olacak ya?
They shall regret this. Greetings.
Lan 7 level oldum resmen.
I go at will.
Selfish.
I venture forth. My turn. The round. Silence.
What magic is this?
A metamorphosis. A strange time to hibernate. Commendable notion.
Dagon gider ya. Ya da Veil of Discord alayım. Onun mana regeni falan var değil mi?
Don't run.
Çünkü ben mango yemekten ciğerim soldu yani. Mango yediğim mangolarla mana regen kassam bir daha mango yememe gerek kalmaz hayatım boyunca yani.
My move. Fair game. Silence. Exactly so. My turn. Less larva, more nymph. Indeed. Very nice.
Kanka Slardar Barat'a flame atıyor.
We are in accord.
Sanırsam. VP dedi ama bence sarkastik bir VP'ydi.
Commendable notion. Very well. After them.
Stay near. Silence. Destroy.
Mana potu bozacak illa yani. Mana pot bastım diye dönüp vurmaya çalışıyor abi adam.
Transformation. Just so. I go at will.
Kes range abi.
I venture forth. I proceed.
Al kes range.
They deserve no less.
Alırım.
Şey yap bana. O ağacı.
Ağacı verdim. Küreği de kullanıp vereyim bari, güzel bir şey çıkar belki.
Absolutely. With alacrity. Indeed.
Beleş pot.
Commendable notion.
<laughs> 5 ve 2 yazdı herif.
I go at
Ama 3 kişi ölüyorlar. <laughs>
Attack! Silence. I venture forth.
Durumdayız. Morphling'e bir tek atmacı yok mu ya?
Just so.
Ne zaman bitecek bunun illüzyonları?
We are in accord. They shall regret silence.
Aa, bayağı uzatıyorum silence şu an.
What's this? My move.
Morphling kasmaya devam edecek orada. Anlar ki geçemeyiz ya.
I proceed.
Take towers please.
With alacrity. Very well.
Kuleleri kesersek Morphling'e gidip kesebiliriz.
Absolutely.
Zaten 70 saniye. Birkaç dakikaya ben online olurum ya. Turbo da çok hızlı kasılıyor.
Silence. Gather round.
Ben ne yapacağım ya? Girmek zaten.
Did you mean to elude me? Commendable notion.
Tower is under attack. Your top tower has
Bak kuleyi alamaya başlayınca Morphling gelip bize öldü.
With Absolutely.
Runes, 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 rune, rune, for rune please.
Indeed.
Ben alttakileri alırım.
Ben de bunu alacağım.
We are in accord. My move. A prize. They metamorphose short-lived creatures.
O neydi be?
I am not ready. Attack!
Allah.
That is all. Silence.
Ne güzel itemler düşüyor.
I venture forth. Destroy! I am not silent. Exactly so.
<laughs> Abi. Very bad fuck.
<laughs> Abi kestim.
Yes, I am very bad. I am very bad man. I am really very bad. I am really very bad. Okay. I am bad man. I am just bad. I am just bad. Stop talking to me. 1'e 4 oynayan very good abi.
Fresh from death's chrysalis. I go at will.
Niye vurmuyor lan herif?
Sus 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 salak sus.
Very well.
Gel sen de birebir atalım.
Well.
Aha.
Atalım kanka oyundan sonra ya. Ama hangi hero?
Tamam, sıkıntı yok yani. Ben 1'e 4'üm. Ben kötü oynuyorsam sen orada niye ulti atmıyorsun onu bir düşün istersen.
Abi orada Morphling kesiyorum
So.
Abi bak öleceksin zaten.
ben. Morphling'e dalıyorum.
At ultiyi kurtulalım işte, ne olacak? Ne sıkıntısı var yani?
Venture.
Kanka Morphling'e tek atıyorum orada. Ona bakıyorum ben. Ultime bakmıyorum ki.
We are in accord.
Double damage.
Behold!
Şeyden yakalandı ha.
I raise my game. I go at will.
Ya bu şey mi? Ben Morphling'i orada keserken ulti atmadım diye noob mu oluyorum? Birebir de beni yeneceğini mi zannediyor şu an?
Abi birebir ne abi? Dota oynuyoruz ya.
Abi ben orada Morphling'i gördüm. Direkt tek attım yani ona. O ara bounty bana yapışmış yani. Onu fark edemedim. Arkama bakmıyordum.
Absolutely. Silence. Commendable notion. We near.
Meta yok ki ben. Gelsem ne yaparım ama.
Abi anca Morphling kesebiliyorum ben de ya.
Reflection atayım.
Dagger şart ya. Oynanmıyor yani şu an. Heh. Geçen ayın Dagger'lıydık, akıyorduk. <laughs> Bayağı akıyorduk. Hepsinde Ghost var. Terörist vurmasın diye almışlar sanırım. Ulti niye atmadın?
Bir Eul alın abi o zaman. Ogre bir Eul al. Duyuyorsa. Ogre, bununla bizdekiler niye Discord gelmiyor ki?
Bizdekiler bilmiyorum abi. Benim olayım Morphling abi. Siz takılın.
Turnabout is
Bekleyeceğim arkada, Morphling'i görür görmez atlayacağım ona.
with alacrity. I proceed. We near. Here I am. I venture forth.
Geleceğim alacağım.
I proceed. Behold! Just so.
Öldü ya o illüzyon öldü, haberi yok.
My move.
O benim keskin işler efsane şu an ya. Bayağı uzaktan atıyorum her şeyi.
Indeed. Silence. Commendable notion.
<laughs>
We are in accord.
Bu ne abi? Paso duvar açılıyor oldukça.
Çıkartamadı illüzyonu. Şurayı bir alalım da alan açılsın, bu ne ya?
With alacrity.
Sana bana alın.
Exactly so. I go.
Ah be. Dagger atlayıp silence'layabilirim.
Very well.
The enemy's bottom tower has fallen.
Absolutely.
Bir de alalım aynı şey.
Indeed. With alacrity.
O anti-mage'i kestik gibi ya.
We are in accord.
Daha zıplamasın. Yok. Ha, Slardar'ın önüne zıpla.
Exactly so.
Manyak Slardar'ın önüne zıpladı ya.
My move.
Roş'ta girebiliriz ha.
Your middle tower is under attack.
Less larp. You might wish to retract your last move.
Girini kanka. Görevler bitti mi?
After them.
<laughs> Canberk çok oynayamadık da yani. Geldin mi?
I venture forth.
Koordinatörden dolayı çok oynanmadı ya bugün.
Üçüncü maç mı?
Absolutely. Commendable notion.
Travel alacağım ben zaten. Morphling nereye giderse oraya gideceğim.
Roshan has fallen to the Dire.
Şu oklarını bitireyim de.
So, a pride. I proceed. I go at will. Silence. Very well.
Ben bir süre kaçıyorum, kolay gelsin. Seni ararım Discord'dan o oyuna geçerken.
Dire's structures are fortified.
They shall. Silence. Absolutely.
Combo yeme ihtimalimiz yüksek.
250 niye basmadık abi?
Yemedim.
Middle tower has fallen.
PPG Morphling varmış. Ben o yok eden Morphling dersinden sanıyordum onu.
My move. We are in accord.
Ha, bitti. 600 can bırakmış abi. Bu sefer tam tek yemelik.
I go at will. Indeed.
İçini ölmek istiyor herhalde Lisan'ı.
The enemy's top tower has fallen.
Just so. Exactly so. I proceed.
Şuraya bir observer atamıyoruz mu ya?
Ben buna meta açar vururum ya.
Very well.
Vur bakalım.
I venture forth.
O ne abi?
<laughs> Abi ölüşe bak abi.
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
Ya keşke Sandır atsa.
Out of season. My move.
O da beni bekliyor bak, bana yeter atacak.
Very well. With alacrity.
The enemy's top tower has fallen.
Puck out! That's for your impertinence. We are in accord.
The enemy's top barracks has fallen.
Silence.
Abi herif neden overspeed ya?
I am not ready.
Ölme abi, tamam.
Absolutely. Silence.
Don't run. Here I am.
Ölüşe bak.
The enemy's top barracks has fallen.
Just so.
The enemy's middle tower has fallen.
They deserve no less.
Lan sıkıştım.
<laughs> Kendi illüzyonlarına da sıkışmazsın bu arada ya.
Indeed.
Şey sıkıştırdı, creep sıkıştırdı ya.
Here I am. Around. Strength. Oh, I am under attack. I proceed.
The enemy's middle tower has fallen.
I go at will.
The enemy's middle tower has fallen.
Ben gidiyorum. Bay bay.
I venture forth. Silence.
Ama baksana oradan oraya kadar atlıyorum. Bir de oraya silence atıyorsun. Fena hero ya.